Niloya bu aralar çok fazla yemiş. Birazcık dikkat etmesi lazım. Ne yiyeceksin Niloya? Artık biraz sebze suyu içeceğim. Çok fazla abur cubura yüklendim. Birazcık daha yemeklerimi azaltmam lazım. Yine sebze yemekleri yiyeceğim. Ama kendime güzel güzel meyve suları, sebze suları sıkacağım. Hadi başlayalım. Önce brokoli suyu yapacağım. Bakın nasıl yapıyorum. Önce brokoliyi keselim. Hmm. Taptaze bir brokolimiz var. Blenderımızı açıyoruz. Hemen brokolimizi hazırladık. Biraz da havuç suyu yapacağım. Havucumuzu blenderımıza koyuyoruz. İçine biraz da üzüm suyu koyacağım. Çok lezzetli oluyor. Hem de çok faydalı. Bu da tamam. Bunu da dolduralım. İki farklı bardak sebze suyu ve meyve suyu yaptım. Şimdi tadına bakacağım. Hmm, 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 hmm. Çok lezzetli. Biraz da diğerini içeyim. Çok sağlıklı bunlar. Abur cubur yemekten... Aa, düşürdüm. Abur cubur yemekten daha iyi. Mm, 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 mm. Oh, çok da iyi oldu. Çok da doydum. Hmm. Akşama da güzelce yemeğimi yerim. Birazcık ara vereceğim abur cubur yemeğe, keke böreğe. Maşa'ya da söyleyeyim bunlardan yapsın. Çok lezzetli oluyor.